Arkadaşlar selamlar. Ziraat Bankası üzerinden, yani mobil bankacılık üzerinden ehliyet harçlarınızı ödemeniz mümkün A T M'ye gitmeden. İnternet bankacılığına giriş yaptıktan sonra ödemeler kısmına tıklıyorum. Ardından biraz sayfayı aşağıya kaydırıp vergiler ve resmi kurumlar kısmına tıklıyorum. Bakın burada sürücü belgesi tahsilatları kısmı çıktı. Buraya tıkladım. Ardından da gerekli T C kimlik numaranızı girmeniz gerekmekte ve sorgu tipini buradan seçeceksiniz. İşte belge yenileme ise o kısmı, sınıf güncelleme ise o. Biz benimkisi sınıf güncelleme, yani ehliyetimi yükseltme olacak. Araba ehliyetimi almıştım, şimdi motor ehliyetimi ekledim. Burada T C kimlik numaramın gözükmemesi için kesiyorum bu kısmı. Sonra en son kısma geldik artık. Burada gerekli hangi ehliyet tipini yükselttiyseniz, gerekli hangi ehliyet tipini alacaksanız onu seçeceksiniz. Benim hemen ilk başta yer alan kısımdaki A sınıfı belgesi olacak, belge kısmı olacak. Ona tıklıyorum. Ardından da ödeme yapmak istediğim vadesiz T L hesabımı seçiyorum. Ve artık en son aşamada da gerekli bilgilerimi seçtiğim kısımları yanlışlık olmaması adına da tekrardan kontrol ediyorum ve ardından da onaylıyorum ve başarılı şekilde bu kısmı ödemiş oluyorum ve daha sonra da nüfus müdürlüğüme giderek ilgili randevu saatimi bekleyerek ehliyetimi bu şekilde yenilemiş ya da, e, yeni ehliyetimi almış oluyorum. Sorularınız olursa bana aşağıdan yazabilirsiniz. Ben en kısa sürede sizlere dönüş yapmaya çalışacağım.